Alperen, programa hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün öfkeyi konuşalım. Olur mu?
Hı hı.
Evet. Sence öfke nedir?
Öfke insanın içinde biriktirdiği duyguları bir anda dışarıya vermesi.
Evet. Evet. Hı hı. Hı. Doyurulmayan isteklerimiz vardır, değil mi?
Evet.
Doyurulmayan isteklere karşı istenmeyen tepkiler gösterebiliriz. Öfkeyi genelde herhangi bir şey kabul etmemek ve değiştirememekten dolayı yaşıyoruz. Öfke psikolojik de olabilir, gruba ait de olabilir, kendi içimizde yaşadığımız şeylere de ait olabilir. Mesela gruba kızarız, arkadaşlarımızdan ayrılırız. Psikolojik de bireysel olarak bir arkadaşımıza sözel şiddet uygulayabiliriz, baskı yapabiliriz. Bazen de hiçbirini yapamadığımız için, deminki yalnız kişilerin yaptığı, sözünü ettiğimiz kişiler pek çok şey içine atarlar. Kendilerine kızarlar. Keşke şöyle yapsaydım, böyle yapsaydım. İşte benim kaderim neden böyle, neden ben bunu değiştiremiyorum gibi. Bunun sonucunda da psikosomatik rahatsızlıklar olur. Yani işte midesi ağrır, tırnağını yer, saçlarını yolar gibi farkında olur veya olmaz bir takım belirtiler yaşayabilir. Peki neden öfkeleniriz acaba? Beklentilerimize doğal ve duygusal tepkiler almadığımız için. Ama öfkenin de bir ömrü vardır. Yani hayat boyu öfkeli olamayız. Bir saat, 2 saat, birkaç yıl. Hatta bir süre sonra deriz ki çok öfkelenmiştim, beni öfkelendirdi ama artık affediyorum onu diyebiliriz.
Evet.
Genelde sıkılınca öfkeleniriz. Kontrol edemediğimiz için, bizi duymadıkları için ve düşüncelerimize değer verip tepki vermedikleri için. Örneğin bir konuyu anlatıyorken, çok üzen bir konuyu anlatıyorken karşı tarafa öyle mi, o kadar güzel, bugün bulutlarda çok iyi, yağmur mu yağacak derse öfkeleniriz. Çünkü karşı tarafın bizi empatik olarak anlamadığını düşünüyoruz. Sıkılınca, anlaşılmayınca, ifade edemeyince yalnızlık hissettiğimiz zaman olur. Bir de stres ve gerginlikle öfkeleniriz. Bazen kendimizi suçlarız. Bu kadar işe aldım, yaparım dedim ama keşke demeseydim. Bunlarla başa çıkamıyorum gibi.
Evet, sonra olumsuz etkilerini yaşamaya başlarız. Öfke genelde bizi anda bırakmaz. Hep geçmişi ve geleceği düşündürür ve yönetir. Zaten ben geçen sene de böyle yapmıştım. Gelecekte de böyle olacak. Ben değişmeyeceğim deyip kendi kendine kızmaya devam eder. Öfkeyle baş etmek için benim önereceğim değişik bir yöntem var. Duygu günlüğü yapmak. Her gün olumlu olumsuz duygularımızı yazmak ve bu olumsuz duyguların neden kaynaklandığını ortaya koymak. Yani bir arkadaşımdan mı kaynaklanıyor, benden mi kaynaklanıyor, büyük bir gruptan mı, yaşadığımız ekonomik koşullardan mı gibi bunları ortaya koymak önemli. Ayrıca değiştirebileceklerimiz neler ve değiştiremeyeceklerimiz neler? Bunları gözden geçirmeliyiz. Evet. Şimdi problemi tanımladığımız zaman öfkenin gerçek nedenini iletişim becerilerini daha kolay geliştirebiliriz. Ama biz öfkeyi kocaman bir buzdağı gibi ya da kocaman bir yanardağ gibi düşündüğümüz zaman çok büyük görünür ve nasıl başa çıkabileceğimizi şaşırırız. Senin öfkeyle ilgili gördüğün, duyduğun neler var çevrende?
Yani insanlar bir şeyi anlatamadığında öfkelenir.
Hı hı.
Hani karşısındakiyle iki konuşma halindeyse ve anlatmak istediği şeyi anlatamayınca sinirlenmeye başlıyor hemen.
Hı hı. Anladım. Peki.
Bu da yani eskiden gelen bir şey.
Öfkeye neden o? Evet. Hı hı. Evet. Hatta öfke o kadar fazla boyutlara gider ki CIA ve FBI'nin yaptığı çalışmalarda seri katilin özelliklerini incelemişler ve çocukluktan itibaren onların çok öfkeli oldukları ortaya çıkmış.
Hı hı.
Problemli bir çocukluğa sahip oldukları. Evet. Genelde bunlar yalnız olmaya çok alışmışlar. Yalnız çalışma, yalnız okuma gibi. %30 erkek 20-40 yaş arasında olduğu tespit edilmiş. Bu cinayet işleyenlerde. Cinayetten sonra sakinleşme dönemine giriyor onlar da öfkelerini yenmek için. Birkaç gün veya birkaç yıl olabiliyormuş. Genelde cinayet işleyen kişilerin de birbirine benzer 3 cinayeti işlemiş oldukları ortaya çıkıyor. Derler ya, verileri değerlendirdik. Evet, daha önce de kayıtlarında bunları bunları işlemiş olabilir diye. Peki cinayet işleyecek kadar öfke neden olabilir?
Çok şey çıkabilir bunun altından. Her şey olabilir. Bir intikam meselesi olabilir.
Hı hı.
Sevdiklerine yapılmış bir yanlış olabilir.
Hı hı.
Her şey olabilir. Şahsi bir mevzu olabilir.
Hı hı.
Evet. Peki sence çevrende öfkeyle ilgili sorun yaşayanların rahatsızlıklarını hiç duydun mu? Mesela ah çok midem ağrıyor, kızınca, öfkelenince diyenler ya da bak yine çok öfkelendim, alerjim bayağı kötü gibi örneklere rastlıyor musun?
Evet, evet.
Hı hı. Evet. Peki sence çocuklarda öfke var mıdır? Hiç rastladın mı?
Tabii ki de.
Neler yapıyorlar gözlemlediğin kadarıyla?
Tabii ki de. Onlar da daha çok ses çıkartıyorlar. Hatta artık yeni nesil çocuklar şiddet de uygulayabiliyor. Ne bileyim, oyuncak arabasını fırlatıyor mesela.
Hı hı. Evet,
Herkes de vardır öfke. Öfke de bir kök duygudur.
evet. Bir de öfkeyi çocuklar, yetişkinler hiçbir zaman unutmuyorlar. Kalıcı bir duygu. Ya öfkelenmiştim, boş ver, affettim dese de mutlaka bir izi kalıyor. Örneğin 6 aylık çocuklarda bile öfke duygusuna rastlanmış. Onun oyuncaklarını alan kişiyi değişik renkte giydirmişler. En sevdiği oyuncağı alan kişi örneğin kırmızı giydiyse onu hiçbir zaman unutmuyor. Olumlu bir şeyle yanına yaklaştığı zaman bile kırmızı giyen kişiye karşı olumsuz tepkiler oluyor. İtebiliyor, kaşlarını çatıyor. Kendince bir tepki veriyor. Ona karşı olumlu duyguları olan kişi örneğin yeşil giymişse onu unutmuyor. Arada bir öfkelendirdiği zaman da genelde onun hayatında olumlu role sahip olduğu için, yer aldığı için öfke duygusu daha az oluyor.
Evet.
Evet. Yani yaş ne olursa olsun hayatımızda yaşadığımız duygular bizimle birlikte oluyor. Peki yalnızlık ve öfke arasında bir bağlantı olabilir mi?
Evet.
Hı hı. Neler olabilir?
Yalnızlık öfkeyi doğuruyor.
Hı hı.
Böyle bir bağlantı var.
Hı. Evet. Peki öfkelenmeden önce şöyle bir formül nasıl olur sence? Önce dinleyelim, sonra düşünelim, sonra kontrol edelim ve davranalım. Bunlardan birisi eksik olduğu zaman bu formül sıfırla çarpılmış gibi oluyor ve etkisi kalmıyor. Bazen bizler tam dinlemiyoruz. Bize iletilen bilgilerle veya bir şey anlattığı zaman yarım bırakıyoruz. Tamam tamam ben seni anladım ne demek istediğini diyoruz ve susturuyoruz. Düşünme süremiz nasıl sence bizim toplumda?
Çok kısa. Çok kısa.
Dinlemek nasıl? Düşünme var mı?
Bence kimse kimseyi dinlemiyor.
Hı hı.
Evet. Peki sözünü mü kesiyor? İçinden gelen, daha doğrusu aklından geçenle akıl okuyuculuk mu yapıyor?
Bence akıl okuyuculuk yapıyor. Sözünü kesen
Evet.
egolu insanlar da var. Ama çoğunluk akıl okuyuculuk yapıyor.
Anladım. Peki. Sonra düşünen var mı? Neden böyle yaptı? Acaba hangi ruh halindedir gibi düşünene rastlıyor muyuz? Yoksa?
O da az bir kesim düşünüyor. Ama onun dışında genel olarak bence kimse düşünmüyor bizim toplumda.
Anladım. Peki düşüncelerini ve dinlediklerini kontrol eden var mı?
Yani dediğim gibi az bir kesim.
Hı hı.
Az bir kesim bunu yapıyor. Çoğunluk değil.
Hı. Evet. Peki öfkeli davranmak nasıl olur? Mesela açık şiddet uygulamak mı, pasif saldırganlık mı?
Hepsi olabilir. Şiddet, saldırganlık, sözel şiddet.
Hı hı.
Hepsi olabilir.
Hı. Evet. Seninle daha önce yaptığımız konuşmada gaz lambası etkisi vardı, hatırlar mısın?
Evet.
Evet, bir tiyatro oyununda gaz lambasının ışığını gittikçe kısarak karşısındaki kişiye, eşine istediği her şeyi yaptırabiliyordu. Hatta eşyaların yerini değiştiriyor, sen değiştirmişsin diyor. Bazı şeyleri çalıyorlar, yok diyor, sen bir yere koymuşsun, hatırlamıyorsun gibi psikolojik şiddet uygulanıyor. Kız öfkeleniyor bu rolde. Fakat yapabileceği bir şey yok. Çocuk kendisini o kadar çok haklı çıkarıyor ki kız ne yapacağını şaşırıyor. Dolayısıyla çocuğun yarattığı pasif bir saldırganlık var. Kız buna öfkelense de bir türlü konduramıyor. Eşim beni çok seviyor diyor. Çünkü bu durumlarda da ben sana zaten yardımcı olacağım. Bak sen yanlış görmeye başladın, yanlış hatırlıyorsun gibi psikolojik baskı yapıyor. Hatta kız ailesine söylediği zaman bu durumda ailesi tabii boşanmalısın çünkü çok açık bir psikolojik şiddet var diyor. O da yok yok diyor. Aslında o beni çok seviyor. Acaba ben mi yanlış görüyorumdur? Eşyaların çalındığını, saklandığını gibi ailesinin haksız olduğunu ortaya çıkarıyor. Hatta daha ileri boyutlarda kızın bazı eşyaları da ortadan kayboluyor. Sonra tekrar yerine koyuyor. Bak diyor, hatırlamıyorsun ama sen bunu buraya koymuşsun. Farkında değilsin diyor. Kız bu sefer kendisinden şüphe etmeye başlıyor. Kendisine öfkeleniyor, karşısındakine değil. Ben ne biçim insanım, neden bunları yaşıyorum gibi. Sonra tedavi olmak için de hastaneye gidiyor. Evet, açık öfke ve şiddet olduğu gibi bu gaz lambasının ışığını kısmak gibi gizli, kapalı bir şiddet var. Biz buna pasif saldırganlık da diyoruz.
Evet.
Evet, bu tür senin başka duyduğun örnekler var mı? Filmlerden, dizilerden ya da okuduğun kitaplardan.
Aklıma gelen yok şu anlık.
Hı hı. Evet. Şimdi öfke bazen insanın kendi hakkını savunamasıyla da ilgili olabiliyor. Mesela Çehov'un Ödlek diye bir eseri var. Orada yardımcı çalışan maaşını alacak fakat her seferinde evin sahibi sürekli ücretini düşürüyor. Diyor ki şu bardağı kırdım, ücreti düşürüyoruz. Kız halbuki kırmamış onu. Şu kalem ortada yok, şu kadar ücreti diyor, ücretini düşürüyor. İşte şu defter yok, çocuklara sen ders veriyordun, az ders verdin, bak defter de ortada yok gibi. Kız alacağı paranın neredeyse hepsini verdiği gibi cebinden de önümüzdeki ay için ödemek zorunda kalıyor. Ve kendisini ifade edemiyor çünkü o evde zaten yatılı kalıyor. Ses çıkaramadığı için de Çehov bu tür duyguları yaşayan, sadece öfkesini içe atan kişileri anlatmak adına da Ödlek eserini yazmış. Hatta küçük eğitim gruplarında çocuklara bu seyrettiriliyor, Ödlek. Çocukların görüşleri alınıyor. Kimisi diyor ki hakkını savun diye böyle sesli tepkiler veriyor, bağırıyor bu filmi izlerken. Kimisi diyor ki ne yapsın o yalnız diyor. Kimisi diyor ki sadece öfkelenebilir, başka bir şey yapamaz, söylenmez ki diyor, o patron diyor. Dolayısıyla Ödlek'teki yardımcı aylarca ücretsiz çalışmak zorunda kalabiliyor. Evet. Şimdi günlük hayatımızda eğer biz bu duygularla başa çıkamayıp kendimizi ifade edemezsek kurban rolünü oynuyoruz, öyle değil mi?
Evet.
Evet. Peki senin ekleyeceğin bir şey var mı?
Yok benim aklıma gelen. Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Çok güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler.
İyi günler. Görüşmek dileğiyle diğer konularda.